Haluk. Levent Bey, oğlunuz elini arabanın camına vurdu, hastaneye götürdüler. Sevilay, Sevilay neredesin? Ali.
Ali'ye bir şey mi oldu?
Ali her şeyi öğrendi.
Ne diyorsun sen?
Çıldırmış gibiydi, söylemek zorunda kaldım. Sonra da elini cama vurmuş. Haluk şimdi onu hastaneye götürüyormuş. Ben de peşlerinden gidiyorum.
Geliyorum, hemen geliyorum.
Daha hızlı!
Ali lütfen kendine gel. Lütfen bir şey olmayacak sana.
Dayan oğlum dayan. Az kaldı dayan.
Gözlerini aç lütfen. Gözleri kapanıyor. Bir şey yap ne olur bir şey yap.
Çantayı.
Ne yapacağım?
Sapıyla omuzundan kanı kesmen lazım. Dola koluna, sıkıca tut onu. Sıkıca tut, kes kanı. Biraz daha yukarı kaldırayım ben. Dayan oğlum dayan. Kanı keselim. Ya daha hızlı! Çok var mı da?
Ben sana bir şey olmasın. Ben yanındayım senin.
Ben niye buradayım?
Çünkü aramız böyle olsun istemiyorum.
Onu o çocukla yarışmadan önce düşünecektin ya Savaş.
Ama bak buradayım hala, yanındayım tek parça halinde.
Savaş sen çocuk musun? Ya da beni çocuk yerine falan mı koymaya çalışıyorsun? Ya kendine zarar vermenden korktum ya. Sen bunun neyini anlamıyorsun hala?
Abi bir insanın siniri hiç mi azalmaz ya? Hiç mi azalmaz yani?
Ya bak ben şu an sinirli değilim. Ama yok yok sinirliyim ya. Ben çünkü bu yaptığını düşündükçe daha da sinirlendim. Kuruldum çünkü sana.
Ne yapmamı istiyorsun?
Mesela benden bir özür dileyebilirsin.
Özür. Ya bir şey söyleyeceğim. Sen bu yarış muhabbetine Melisa var diye mi bu kadar taktın?
İnan ya vallahi bu sefer hiç Melisa ile falan alakası yok. Ben neye kurulduğumu sana açıkça söylemedim mi? Ya Savaş, sen o çocukla yarışarak kendini kime neye ispat etmeye çalışıyorsun ya?
Hala ispat diyor ya. Ben sana demedim mi ben böyle bir adamım diye? Ben sana bunu söyledim.
İyi, aferin. Ya biz şu an bence hiç konuşmayalım çünkü konuştukça ilerleyemiyoruz, hatta daha da geriliyoruz, hatta başa sarıyoruz. Konuşmamızın hiçbir anlamı yok. Sen bir bana baksana. Özür yoksa Nazlı da yok.
Özür falan yok. Ne var biliyor musun? Sen ilişkimizde hep senin dediğin olsun istiyorsun. Çünkü çok fazla dominantsın. Aşırı dominantsın.
Ha, dominant ne ya? Dominant ne demekmiş? Benim alakam olmaz öyle dominantlıkla falan. Sen var ya sıkışınca sürekli karşındaki insanı suçluyorsun. Dominant falan değilim ben.
Eski kocam bana tecavüz etti.
Alo?
Alo, benim.
Buyurun Rana Hanım. Alo? Alo Rana Hanım.
Rana Hanım, şimdi Haluk aradı beni. Ali'yi hastaneye kaldırmışlar.
Hastaneye mi?
Evet.
Doktor yok mu? Doktor. Doktor! Cam kesiği. Elini kestim. Kan grubunu biliyor musunuz? 0 RH negatif.
Bir şey olmasın sana. Sana bir şey olmasın.
Tamam, bir şey olmayacak, korkma.
Uzak dur sen benden. Uzak dur.
Asla eleştiri kabul etmeyen biri için de sürekli böyle karşısındakini eleştiren bir yapın yok mu senin ha? Sürekli sen beni eleştiriyorsun ya. Sürekli ama.
Vay. Savaş Mertoğlu. Dökül bakalım eteğindeki taşları. Başka nasıl şeyler düşünüyorsun benim hakkımda? Dökül dökül.
Mertoğlu, Mertoğlu. Madem birbirimizi suçluyoruz, bunlar da benim aklımda olanlar. Bu da mı suç? Bunları dile getirmem de mi suç?
Suç falan değil abi, suç değil. Ya sen durdun durdun bunların hepsini söylemek için bugünü mü buldun? Madem bu kadar sıkıntın vardı alırdın beni karşına, adam akıllı konuşurdun. Bu ne ya böyle çocuk gibi? Ben bunları kabul etmiyorum.
Sen ne kabul ettin ki hayatında? Sen ne kabul ettin? Nazlı Yılmaz hep haklı. Nazlı Yılmaz hep en iyi.
Öyleyim tabii ya, haklıyım. Abi kendine zarar vereceksin diye korktum. Benim seni düşünmem, seni önemsemem kadar doğal bir şey var mı ya? Suç mu bunu yapmak? Evet ayrıca mükemmelim. He, evet mükemmelim ya, harikayım ben. Kendime de bayılıyorum.
Ya sen bir garipsin zaten. Sürekli depresif olan, sürekli kendini haklı göstermeye çalışan, sürekli kendini insanlara ispat etmeye çalışan birisin. Zaten biz hepimiz seni seviyoruz, bayılıyoruz. Sen bunu bir türlü anlamadın ki. Kabul etmedin Savaş. Ya Selin de arayacak vakti buldu. Selin ne söyleyeceksen söyle ya. Şu an hayatımda işitmediğim hakaretler işitiyorum. Bir de... Ne? Savaş. Ali'yi hastaneye kaldırmışlar.
Ne?